Fiyatlarına. Orada insanlar korku içinde birkaç gündür anlatmaya çalışıyoruz. Bugün biraz daha başka türlü anlatacağız. Analitik olacak dedim ya. Eğitim bahane, zam şahane.
8-9 bin civarı. Fiyatlar çok tavan yapmış, onun da farkındayım.
Her sene katlanarak gidecek gibi duruyor.
8 bin liralık yemek bedelinin neredeyse 4 katına çıkarılması için de haklı bir sebep yoktur.
Ne haklı bir sebepleri var ne de yasal bir dayanakları. Ama özel okullar yemek ücretlerine fahiş zamlar yapmaya başladı. Bazı okullar da büyük zamlara hazırlanıyor. Veliler eğitim ücretine getirilen %65 sınırı kararından sonra hiçbir sınırı olmayan yemek ücretlerinin artmasından endişeli.
Maalesef zorunlu tutuyorlar. Yani çocuğunu okula gönderirken sefer tasıyla yemeğini koyamıyor veli. Kayıt alırken bu paraları istiyorlar.
Okul yemek almazsanız kaydınızı yapmam diyerek bu konuda dolaylı bir mobbing uyguluyor. Arzu ettiği miktarda bir zam alamayan okullar bu noktada yemek gibi, kitap seti gibi hizmetlerde daha yüksek rakamlar, fahiş fiyatlar ortaya çıkarabiliyor.
3,5 yaşından beri aynı okula gittiği için biraz indirimli ödedik. 5 ödedik. Gelecek seneyi bilmiyoruz işte.
Bu çocuk ne yiyor ki bu kadar 30 bin liralık?
Milli Eğitim Bakanlığı eğitim ücreti için %65 sınırı getirdi ama bu sadece okul ücreti için. Eğitim ücreti yasal sınırda kalsa bile özel okullar yemek ücretlerine yüksek zam açıklamaya başladı. Geçen sene 8 bin lira olan ortalama yemek ücretini 30 bin liranın üzerine çıkaran okullar var. Artış %300.
Sınırlama her şeye getirilmesi lazım. Yani bütün sektörde her türlü sınırlama getirilirse evet o anda getirilmesi makul olur.
Biz eğitimde bu kalemlere ticari bir kazanç unsuru olarak bakılmasına karşıyız. Bu konularla ilgili bakanlığın da mutlaka benzer bir sınırlama için girişimde bulunması gerekiyor. Yani buralarda suistimalin önlenmesi gerek.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın yemek hizmetlerine, bunun dışında kıyafet gibi, kitap gibi ek hizmetlere de mutlaka ücret sınırlaması getirmesinde yarar var.
Sınır olmadığı gibi eğitim dışındaki hizmetleri çoğu özel okul kendi bünyesinde oluşturup velilere sunuyor. Yemeği, servis hizmetini, hatta yüksek fiyata sattığı kitapları basan yayın evi ve üniformaları üreten tekstil şirketi olan özel okullar bile var. Ne kadar zam gelecek biliyor musunuz?
Tahminimizce %50 zam yaparlar.
Her şey %300 zamlandı. Önümüzdeki sene neyle karşılaşacağız belli değil. Çocuklar serviste gidiyor okula, onlar ne kadar zamlanacak bilmiyoruz. Yemek ücretleri, kıyafet, her şey o kadar pahalılaştı ki hakikaten önümüzü göremiyoruz yani maalesef.
Özel okulların sağladığı eğitim dışı hizmetler için de velilerin itiraz hakkı bulunuyor.
İnternet üzerinden tüketici hakem heyetine başvurup fahiş fiyat farkının kendisine iade edilmesi kararını isteyebilirler.
Ben şunu düşünüyorum. Herkes devlet okuluna kayacak ve birçok okulun da battığına şahit olacaksınız.
Efendim ne demiştik? Bir yere not edin veya zihninizin bir kenarında tutun demiştim. Bir, yaşam hakkı, güvenlik. İki, eğitim.
Devlet 2,5 trilyon lira vergi topladı bir yıl içinde. 2,5 trilyonluk vergi ve aynı zamanda devlet yetkilerini kullanan bir hükümet var. Siz seçtiniz. Eğitimle ilgili şimdi konuşacağız. Verilen hizmetler. Bu ülkenin bir Milli Eğitim Bakanlığı var mı yok mu? Eğitim hakkı. Bir de belli bir noktaya kadar zorunlu biliyorsunuz. İnsanlar ideolojik dayatmalardan kaçmak için efendim okulların kayıt durumları filan da bunu gösteriyor. Avlu içinde güvende olsun diye, güvenliği var şu bu falan diye. İşte yok yabancı dil öğrensin filan diye çok ilkel bazı, yani ilkel dediğim çok gerçekten mütevazı bazı kaygılarla karşılarında oluşmuş, geniş oluşturulmuş, izin verilmiş geniş bir özel okul ağının içine düşüveriyorlar. Sonra bu okullara bakıyorsunuz abi. Bu okullarda eğitim var. Öğretmenlerine kaç para veriyorlar vermiyor. O başka bir şey. Eğitimin kalitesi ne kadar iyi? O da başka bir şey. Dünyanın zammı parası. Sonra servis hizmeti lazım. Eğitimimizin hali bu. Kimse evine yakın bir yerde okuyamaz halde artık. Servis işini de o okullar yapıyor. Onların servis şirketleri var. Giyim kuşam serbest bırakıldı filan ya. Giyim kuşam işini de tekstil şirketleri de var. Okulların, özel okulların. Onu da onlar yapıyor. Bütün bunların fiyatlarını onlar koyuyor. Sonra yemek, catering şirketleri var. Efendim onlar pişiriyor, ediyor kendi yemeklerini öğrenciler. Başkalarına da yapıyorlar. Dolayısıyla bunun fiyatlarını da onlar koyuyor. Tabii veliler de soruyor ya bu çocuklar ne yiyor? 30 bin lira filan. Çocuklar yumurta yemiyor. İstakoz mu veriyorsunuz? Ne veriyorsunuz ya? Günde bölün çarpın 150 lira falan, 150-200 lira. Ne öğünmüş arkadaş? Evet, sonra onların matbaaları var. Kitapları da onlar basıyor. Fiyatları ona göre belirliyorlar. Şu eğitimin haline bakın. Bütün bunlar var. Milli Eğitim Bakanlığı var mı? Milli bir eğitim var mı? Ya bu nasıl şey? Bu paralarla ben size söyleyeyim, devletin vermesi gereken bu hizmetlerin verilmediği bu durumda şu paralarla çocuklarınızı emin olun İsviçre'den Norveç'e kadar her yerde buradan daha ucuz okutursunuz ha bu ülkede. Geldiğimiz duruma bakın. 2. Eğitim. Bir kenara not edin ne olur. Devam ediyoruz efendim. Gelelim